Merhaba, ben Serdar Güneş, Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bu video serisini hareket kontrol tekniğine giriş dersi ödevi için hazırlıyorum. 5. dersimiz olan elektrik motorlarından devam edeceğiz. Mekanik sistemlerde, sistemlerin tahriğinde pnömatik, hidrolik ve elektrik motorları sıkça kullanılmakta. Elektrik motorlarının tercih edilme sebebi de hassasiyetlerinin yüksek olması ve kontrol yöntemlerinin basit olması, verimlerinin daha yüksek olması. Genel prensiplerine bakacak olursak da ilk noktada Faraday yasası karşımıza çıkıyor. Yani manyetik alan içerisinde manyetik alana dik hareket eden iletkende gerilim endükleniyor. Tabii ki bu iki türlü olabilir. Yani manyetik alan sabit iletken hareketli ya da iletken sabit manyetik alan hareketli olabilir bu noktada. İki türlü de gerilim indüklenmekte. Bu noktada da E1 eşittir BL Vx denklemini görmekteyiz. Burada E1 bir iletken çubukta indüklenen gerilim. Yani indüklenen gerilimi ifade ediyoruz bu formülde. Vx çizgisel hızın manyetik alana dik bileşeni. L manyetik alandaki iletkenin aktif boyu. B de manyetik akı yoğunluğu. Formülü açıkladıktan sonra çizgisel hızın manyetik alanın dik bileşeniyle neyi kastettiğimizi göstermek istiyorum. Bunun devamında <clears throat> burada kuzey, burada güney kutbu olduğunu, N ve S kutupları olduğunu düşünürsek ve bu şekilde açısal bir döndürme sağlarsak bu noktada gerilim endüklenmesine etkiyen noktanın Y eksenindeki hareket değil, X eksenindeki, yani manyetik çizgilere dik olan eksendeki hareket olduğunu belirtiyoruz. Bundan da bahsettikten sonra bir sarım için bulmuştuk bu E1'i. <clears throat> İki sarımlı olması sebebiyle bunu 2 ile çarparak aslında endüklenen gerilimi buluyoruz. Burada da bir sarımda endüklenen gerilim şeklinde bir ifade koymuşuz. <clears throat> Daha sonra bu indüksiyon prensibini formülize edersek eğer, burada Vx'in nasıl elde edildiğini görüyoruz. Buradaki kosinüs 90 derece olması sebebiyle burada tamamlanacak olması sebebiyle sinüse dönüyor ve bu şekilde de kısaltılabiliyor ifademiz. <clears throat> Bu noktada V eşittir omega açısal hız çarpı R olduğunu da biliyoruz. Bunu da daha önce görmüştük. Ardından denklem 31 ve 32, yani bu denklemlerden faydalanırsak E1 için şu şekilde bir ifade çıkartabiliyoruz ortaya. Tekrardan başa dönecek olursam. <clears throat> BL Vx ifadesinde Vx'i açtığımızda bu noktada bu şekilde yeni bir ifade elde etmiş oluyoruz. Burada omega t, <clears throat> teta'nın omega t'ye eşit olduğu gibi bir nokta var. Önemli bir nokta. Açısal hız olduğu için. Bunu da tekrardan yerine koyduğumuzda tabii ki 2 ile çarpılmış hali E1 üzerinden değil E için baktığımızda burada. Formülün son halinin burada olduğunu görüyoruz. B, L, omega D, yani burada 2R'yi çap olarak almışız ve sinüs açısal hız T. Formülümüzün son hali bu olmuş oluyor. <clears throat> Aynı şekilde bu ifade halkalanan akı cinsinden de ifade edilebilir. Bunu incelediğimizde ise Burada bu noktada bir iletkenimiz olduğunu görüyoruz ve bunun dönerek açısının değiştirildiğini göreceğiz. <clears throat> Buradaki alanların ifadelerini de görebiliyoruz bu noktada. Burada fi halkalama akısı, B manyetik akı yoğunluğu ve S de halkalama yüzeyi, yani alan olmak üzere şurada gördüğümüz üzere. Fi eşittir B çarpı S olarak veriliyor bize. <clears throat> S pozisyonuna bağlı halkalama yüzeyi olmak üzere 23'ten devam ettiğimizde şekil 23'ten formülümüzün bu şekilde bu hareket üzerinden devam ettiğimizde S'in bu şekilde bulunduğunu görüyoruz. Bunun devamında akı için yazabileceğimiz yeni bileşende S'yi bu şekilde açarsak bu ifadenin geldiğini görmekteyiz. <clears throat> Burada teta açısının açısal hız çarpı T olduğunu olarak ifade edilebileceğini söylemiştik. Tekrardan bir derleme gerçekleştirildiğinde bu noktada son halimiz bu oluyor. Akı için ortaya çıkan formül B, D yani çap çarpı L çarpı cos omega t olduğunu görebiliyoruz. Ayrıca akının cos fonksiyonu formatındaki genel ifadesine baktığımızda phi maksimum çarpı cos, yani burada bu ifadeyi görebilmekteyiz. Tekrardan denklem 39 ile denklem 40 birleştirildiğinde, eşlendiğinde phi m'nin BDL olduğunu görüyoruz. Bu noktada endüklenen gerilime döndüğümüz zaman ise bunu buraya yazarsak, akıyı bu noktaya getirirsek ve açarsak bunu bu şekilde bir denklem elde ediyoruz. Tabii ki burada bir sarımına bakacak olursak burada N değerinin kaybolduğunu görüyoruz ve bu noktada bu ifadeye ulaşmış oluyoruz. Son halde bu oluyor. Denklem 34'ü yani tekrardan akı üzerinden geri dönmüş bulunuyoruz. Aynı şekilde halkalama akısı üzerinden de aynı denklemi ifade etmiş oluyoruz bu noktada. Bunun devamında diğer bir prensibe geçtiğimizde Biot-Savart yasasını görüyoruz. Manyetik alan içerisinde akım taşıyan iletken manyetik alan dışına itilmektedir. Yani kısaca açıklayacak olursak bu şekilde ifade edebiliriz. İletkene etken kuvvetin yönü sağ el kuralına göre belirlenmektedir. Yani bu noktada sağ elimizi bu şekilde açtığımızda baş parmağımızın akımı, manyetik alanı işaret parmağımızın ve orta parmağımızın da kuvvetin yönünü gösterdiğini görmekteyiz. Ve ardından da relüktans prensibine geliyoruz. Manyetik devresi akım ile uyarılmış, hava aralığı ya da manyetik eşdeğer devresi hareket ile değişebilen bir sistem yüksek relüktanslı pozisyondan düşük relüktanslı pozisyona doğru hareket eder. Burada relüktans manyetik devrenin direncidir. Relüktans prensibiyle çalışan en basit elektromekanik sistem röle ve kontaktörlerdir. Bu prensip ile çalışan motorlara relüktans motoru adı verilmektedir. Relüktans momentini de bu noktada bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Momentin denklemine baktığımızda burada akımın karesiyle bir orantı olduğunu görmekteyiz. Yani bunun etkisinin büyük olduğunu ifade edebiliriz. <clears throat> Sağ el yönteminin gösterimini burada görüyoruz. Bu prensiplerden de bahsettikten sonra doğru akım motorlarına gelmek istiyorum. Doğru akım motorlarının temel çalışması genel prensiplerde verilen Biot-Savart yasasına dayanmaktadır. Kolektör ve fırça mekanizması doğru akım makinelerinde jeneratör çalışma durumunda endüklenen gerilimi doğrultma işlemini gerçekleştirir. Motor çalışma durumunda ise aynı kutup altında aynı yönlü akım taşıyan iletkenlerin oluşmasını sağlayarak moment oluşumunu gerçekleştirir. Bu noktada yani ilk kısımda bu noktada şu şekilde bir doğrultma gerçekleştiğini ifade ediyoruz. Genel prensiplerde anlatılan bir çerçevede indüklenen gerilim ifadesinin sinüzoidal formdaki bir gerilim olduğu gösterilmişti. Bu kolektör ve fırçalar aracılığıyla doğrultulan bu gerilim ise tam dalga doğrultulmuş sinüs dalgası şekline benzemektedir. Bu dalganın ortalama değeri ise sabit bir değer olduğundan yeni bir ifade karşımıza çıkmış oluyor bu noktada. E ortalama eşittir K fi omega. Bu ifade ortaya çıkmış oluyor ortalama gerilim için. Bu gerilim doğru akım makinelerinde hareket gerilimi olarak bilinmektedir. <clears throat> Jeneratör çalışmada üretilen gerilimdir bu ifade. Motor çalışmada ise uygulanan gerilimi dengeleyerek enerji dönüşümünde dengeleme işlemini gerçekleştirir. Minimum enerji eğilimi ilkesi gereği E hareket gerilimi her zaman motora uygulanan V gerilimine yaklaşmaya çalışacaktır. Sürtünmesiz bir ortamda E gerilimi V'ye eşitlenir ve artık sistem içerisinden hiçbir akım akmaz hale gelir. Bu durumda herhangi bir güç tüketimi de olmaz. Gerçek ortamda her zaman bir sürtünme söz konusu olduğundan tabii ki böyle bir şey olmuyor. Bu sürtünme bir fren etkisi oluşturuyor. Motor hızında da yavaşlamaya sebep oluyor bu noktada. Bu yavaşlama neticesinde de VE farkı büyüyor. Bunun sonucunda çekilen akım ve üretilen moment artıyor. Sistemde kayıplara mekanik gücü karşılayacak bir güç akışı da oluşuyor bu noktada. Doğru akım makinesi eşdeğer devresini görüyoruz burada. Direncimizi, bobinimizi ve ortalama şeklinde ifademizi görmekteyiz. Bunun ardından uygulanan gerilim V olmak üzere karşımıza şöyle bir ifade çıkıyor. IA çarpı RA, yani bu noktada harcanan gerilim. LA çarpı DIA DT, yani zamana göre değişim bu noktada, artı E ortalama bizim uygulanan gerilimimize eşit oluyor. Bu şekilde bir eşitlik sağlanıyor. Ve denklemin her iki tarafında IA ile çarptığımızda bu şekle gelmiş oluyor. Hepsi IA ile çarpılmış oluyor. Şeklinde bir eşitlik ortaya çıkıyor. Burada VIA giriş gücünü temsil etmekte. P giriş yani. IA'nın karesi çarpı RA kayıp gücü, yani RA üzerinde oluşan kayıp gücü temsil ediyor. <clears throat> P kayıp şeklinde gösteriliyor ve IA çarpı E ortalama ise mekanik gücü, yani motorun dönmesini sağlayan güç olarak, mekanik güç olarak karşımıza çıkıyor bu noktada. Yani bobin üzerinde burada depo edilen sistemdeki gücü ifade ediyor ve ortalamasında sıfır olduğunu bu şekilde bu ifadenin göstermiş oluyoruz. Ardından PG, PK, PM şeklinde ifade ettiğimizi de sembolleri de bu şekilde bir eşitlikte toplayabiliyoruz.
<clears throat> Bu noktada mekanik gücün farklı bir ifadesi olarak M çarpı omega her zaman bahsettiğimiz bir ifade oluyor. Bunu da bu şekilde açtığımızda, evet, ve yine E ortalamayı da bu hale getirdiğimizde böyle sonuç olarak bir ifade çıkarabildiğimizi görüyoruz. Bu denklemden yola çıktığımızda da döndürme momentini bu şekilde ifade edebilmekteyiz yani. Aynı şurada gördüğümüz gibi bu şekilde. <clears throat> Bu ifade doğru akım makinelerinde elektromanyetik moment ifadesi olarak bilinmekte. Ardından doğru akım makinelerinin parçalarından bahsetmek istiyorum. İlk olarak armatür endüvi, yani armatür yani endüviden bahsetmek istiyorum. Makinenin hareketli kısmıdır. Üzerinde endüvi sargıları olarak bilinen sargıları taşımaktadır. Yani bu şekilde gördüğümüz gibi, görselde gördüğümüz üzere. Ardından endüktörden bahsetmek istiyorum. Makinenin duran kısmı oluyor endüktör. Ana manyetik alanın oluşturulduğu yer oluyor. Sargılı makinelerde ana manyetik alanı oluşturan sargılara endüktör sargısı ismi verilmekte. Mıknatıslı doğru akım makinelerinde ise mıknatısların bulunduğu kısım oluyor yani. Bu noktada endüktör. Ardından fırçalardan bahsetmek istiyorum. Duran ya da hareket halindeki endüvi üzerinde bulunan kolektörlere temas ederek elektriksel iletkenliği sağlıyor bu fırçalar. Kömür şeklinde oluyorlar. Böylece fırça düzleminin üst tarafında ve alt tarafında farklı yönlerde akım taşıyan iletkenler oluşuyor. Jeneratör çalışmada doğrultulmuş bir gerilim elde edilmesini, motor çalışmada ise aynı tip manyetik alan içerisinde doğrultulmuş akımların ya da aynı yönlü akımların geçmesini sağlamakta. Bu şekilde de fırçaları görüyoruz. Ardından kolektör kısmı geliyor. Bu şekilde. Birbirinden yalıtılmış iletken dilimlerden oluşuyor kolektör. Endüvi iletkenlerin uçlarına bağlı olduğundan endüvi ile birlikte hareket ediyor. Fırçaların kolektör üzerinde temas etmesiyle endüviye akım gönderiliyor ve ya da endüviden akım alınıyor. Fırçaya temas eden kolektör dilimleri üzerindeki iletkenler komütasyona uğradığında taşıdıkları akım yön değiştiriyor. Yani fırçaların önünde ve arkasında her zaman farklı yönde akım taşıyan iletkenler oluşuyor. Fırçaların konumu doğrudan akım taşıyan iletkenlerin konumunu belirliyor. Bu sayede aynı kutup altında aynı yönde akım taşıyan iletkenler oluşturuluyor. Bu tüm motorlar için genelleştirilmiş bir kural. Her motorda farklı yöntemlerle aynı sonuçlara ulaşılabiliyor. <clears throat> Bu şekilde kolektörlerden de bahsettikten sonra <clears throat> fırçasız doğru akım motorlarına gelmek istiyorum. Yani mıknatıs sistemi içeride bu fırçasız doğru akım motorlarında. Kolektör düzenini dışarıda. Bir ters çevirme söz konusu gibi söyleyebiliriz yani. Fırçasız doğru akım motorlarından bahsedecek olursam, kolektör ve fırçaların yaptığı görevi yarı iletken elemanlara yaptırmak suretiyle elde edilen motor yapısıdır. Doğru akım makinesinde meydana gelen dinamik olaylar yarı iletken elemanlar aracılığıyla statik olarak gerçekleştirilir. Bunu yapabilmek için mevcut doğru akım makinesi yapısı ters yüz edilir. Böylece mıknatıslar rotora yerleştirilir. Endüvi sargıları da statora sarılır. Doğru akım makinesinde fırçaların konumu mıknatısların konumuna göre hep sabit kalır. Böylece manyetik alan içerisinde aynı yönde akım taşıyan iletkenler oluşturulur.
Yeni yapıda ise bu kural bozulmadan fırça görevi yapacak statik elemanların kolektör uçlarına teması mıknatıs alanına her zaman dik olacak şekilde konum algılayıcılar sayesinde gerçekleştirilir. Fırçalarda oluşan artı ve eksi temas noktası rotor döndükçe rotorla birlikte senkron kaydırılarak yine aynı manyetik alanın içerisinde aynı yönlü akımların oluşturulması sağlanır. Bu noktada yani <clears throat> şöyle bir sistem karşımıza çıkıyor. Bu aşağıdaki şekilden gösterirsem daha iyi olacak. Bu noktada sadece şunu ifade etmiş olayım. Bu noktada konum algılayıcılar kullanılarak ve sürücü devresinde bu konum bilgileri iletilerek bir çalışma sağlanmakta. <clears throat> Bunun devamında buradaki T1, T2, T3, T4, T5 ve T6 anahtarları yardımıyla bu grafiğin nasıl sağlandığını göreceğiz. Anahtarların kapalı açık kombinasyonlarına göre grafik üzerindeki akım ve gerilimler sağlanmakta burada. Grafik parçalara ayrılıp incelendiğinde üretilen gerilimin toplamda pozitif yönlü olacağı da görülmekte. Yani burada T1 ve T4 açılırsa bu nokta üzerinden, yani bu anahtarların açık olduğu varsayılırsa <clears throat> IA, IB ve IC için, yani daha doğrusu A, B, C hatları için bu noktada bu şekilde hem akım hem de gerilim, yani E üzerinden bu şekilde grafikler oluştuğunu görebilmekteyiz. Ve bunların 60 derecelik süreleri bulunduğunu söyleyebiliriz bu noktada. 60 dereceyi kat edecek şekilde. Bu noktada <clears throat> toplam P mekaniğinde bu şekilde hepsinin çarpımlarının toplamına eşit olduğunu görebiliyoruz bu noktada. <clears throat> Klasik doğru akım makinelerinde değişik kolektör dilim sayıları mevcuttur. Çok dilimli bir fırçasız doğru akım makinesi yapılması durumunda dilim sayısı kadar yarı iletken çiftine ihtiyaç duyulur. Pratik anlamda ise mümkün olan en az sayıda kolektör diliminden yapılmış olması tercih edilir. Kesintisiz moment üretebilecek en düşük kolektör dilim sayısı 3 olacağından modern fırçasız doğru akım makineleri 3 kolektörlü doğru akım makinesi esasına göre çalışır. Bu tip makinalarda şekil 32'den görüleceği üzere trapez şeklinde bir hareket gerilimi dalga şekli oluşturulması hedeflenir. Alternatif akım kısmı doğru akım barasına indirgendiği zaman başka bir de işte tam dalga doğrultucu ile doğrultulduğunda kesintisiz ve düzgün bir doğru gerilimi oluşması istenir. Tam dalga doğrultucu prensibi uygulandığında her aralık için gerilimler aşağıdaki gibi elde edilir. Bu noktada 60 derecelik bu gerilim ifadelerini görebiliyoruz ve son olarak da E barada bu ifadeye geldiğini görüyoruz. <clears throat> Bu sayede şekil 33'ten görüldüğü gibi sabit bir akımda sabit bir mekanik güç oluşumu temin edilir. Sonuç olarak bu denklemlere ulaşabiliyoruz bu noktada. Olacak şekilde bir moment üretilmiş olur. Bu ifadeler daha önce verilen klasik doğru akım motor ifadeleriyle aynı oluyor. Daha önce karşımıza çıkan ifadeleri tekrardan burada görmüş oluyoruz. Bu noktada da 5. dersimizi bitirmiş oluyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.